Merhaba, ben Altuğ DAYIOĞLU, ÜNLÜ Portföy Yönetimi Genel Müdürüyüm. Bu videomuzda sizlere iki bin on sekiz yılı fon performanslarımızı ve diğer varlık sınıflarının getirilerini anlatacağım. iki bin on sekiz yılında Türk lirası oldukça önemli miktarda değer kaybetti. Döviz sepetinin Türk lirası karşısında yüzde otuz beş oranında değer kazandığını gördük. Bonolarda da büyük bir değer artışı olmadı. Tüm veri verisine baktığımız zaman yüzde iki iki buçuk civarında bonoların artı değer yarattığını görüyoruz. Borsamızda yüzde yirmiyi aşan değer kayıpları gördü. Eurobondlarda ise hem corporate Eurobondlar yani özel sektör Eurobondları hem de devlet Eurobondlarında yüzde bir buçuk ile yüzde üç buçuk arası kayıplar gerçekleşti yıl boyunca dolar cinsinden baktığımızda. Buna karşın biz fonlarımıza ne yaptık? Genel olarak biz en çok önerdiğimiz fonlarımızı oldukça yüksek bir getiriyle yönetmeye devam ettik. S U A fonumuz, birinci değişken fonumuz yılı değişken fonlar içerisinde TEFAS sıralamasında birinci bitirdi. yüzde yirmi yedilere varan bir mevduat eşleniğini bitirdi. Üçüncü değişken fonumuz ise yüzde on dokuzlara varan bir mevduat eşleniği yakaladı. Hisse fonumuzda ise piyasadaki değer kaybına benzer bir kayıp yaşandı ancak borsaya kıyasla yaklaşık dört aylık bir sürede yüzde üçlük bir artı performansımız söz konusu. Önümüzdeki yıl çok önemli gelişmelere gebe bir yıl. Özellikle Fed'in faiz kararları yakından takip edilecek. Avrupa'daki büyüme rakamlarının çok hızlı gerilediğini ve beklentilerin hızlı kötüleştiğini görüyoruz. Ve yine önümüzdeki yılın en önemli gündem maddesi Çin olacak gibi gözüküyor. Bu çerçevede biz özellikle çoklu varlık dağılım stratejimize devam edeceğiz ve yine mevduatla yarışır ve mevduatı geçen bir yönetim biçimi sergilemeyi sürdüreceğiz. Zamanı kazanca dönüştürmek için ÜNLÜ THE CLUB YouTube kanalımızı takip edin.